Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilgi. Bugün arkadaşlar Allah çarpsın ki bak. Allah belamı versin ki. Nasıl söyleyebilirim yani? Allah kahretsin beni. Mod deniyordum arkadaşlar. Bakın böyle mod. Silah modu falan. Kamera modu. Böyle gezerken. Dur nerede la o? Aha kaybettim. Allah belamı versin ki beyler. Şimdi siz inanmazsınız. Şurada bir yerde tapınak gördüm. Bakın. Aha şurada. Bak arkadaşıma göster fotoğrafını çekip gösterecektim böyle mod yüklediğimi. Böyle bir şey oldu. Hemen set bir sabah yapayım. Arkadaşlar şimdi hile hurda olmaması için game'ı 0 alacağım. Bakalım nasıl bir yermiş. Girişini bir bulmak istiyorum ama girişinden doğru gireceğim. Evet girişi şuradan arkadaşlar galiba. Neyse tamam ben şuradan game 0 alayım kendime. Game mode 0 arkadaşlar. Aldım. Bakalım. Anam biraz sert bir düşüş oldu. Bakalım. Buradan blokla yükselip çıkabiliriz. Anam bura ne lan? Dur. Arkadaşlar şimdi ekranı aydınlatma kullanacağım. Lightning yok. Bu FPS diyor bari. Heh. Her tarafa aydınlık. Oha! Oğlum bu tapınak şey. Anam bu tapınağı hatırlıyorum ya. Vallahi hatırlıyorum. Oo, yay var. Ay iskelet var. Oh öldür şunu. Makro vardı öldürürüm. Neredesin? Dur. Öl öl öl. Beyler burada bir tane tuzak var valla. Eskiden dünya oluştururken tapınak falan olsun mu diye sorarlar. Tapınak olsun mu diye sorarlardı. Burada bir yerde arkadaşlar gizli bir yer var. TNT ile patlayacak galiba. Hiç etrafta meşale yok mu ya? Evet. Hiç meşale de yok arkadaşlar. Kızmayın ama bir meşale alacağım. İnşallah kızmazsınız. Çünkü bilmiyorum abi. Kim bilir ne çıkacak. Ama eşya çıkacak gibi game. Yok yok bekle bekle. Şunu bırak, bir 64 tane meşale alacağım arkadaşlar. Şimdi game 0'a geçtim. Hadi bakalım. Demet Akalın. Evet. Şuraya koyalım. Oy. Aa beyler bak. Bura gizli bir kapı arkadaşlar. Ben buraya eskiden maden ocağı falan zannederdim. Oo! Bu tuzaktan bahsediyordum işte. Az daha ölüyordum. Bakın beyler bakın. Oy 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 az daha geliyordu. Bakın bu bir şifre. Şimdi şöyle bir çözelim.
Bu bir yeri açıyor arkadaşlar. Oy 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 oy. Ay. Şu kenardan geçeceğim. Allah'tan oradan doğru atıyor. Oha, kan falan var. Evet. Bu da mı bir tuzak lan? Aa bak bak. Bunu şey yapıyor arkadaşlar. Tetiklemesini engelliyor bakın. Bakın şimdi. Aa! Engellemiyormuş demek ki. Hemen game 1'i alalım. Buradan da fake'imizi bir yedik arkadaşlar. Şu taraftaydı galiba. Şu dağın arkasındaydı. Dağın arkasındaydı. Evet. Aa şura. Abi o zaman ne işe yarıyor? Açtım o kapıyı. Öyle bir kapı. Allah aşkına abi bakacağım. Öldüm zaten. Game 1'de bakacağım. Oha oha. Lan! Hiçbir şey görmüyorum. Ne oldu lan? Çok kasıyor zaten oyun. Hı. Şunu aç bakayım. Ne fark edecek? Ha sık bakayım, sıkabiliyor sanki. Ha buradaki şeyi. Ulan köpek misiniz lan siz? Buradaki şeyi tetikliyor beyler. Bakın. Dur bakayım. Köpekler onu yapmış. Çok kasıyor arkadaşlar. Üzgünüm böyle bir hizmet. Bakın. Aa yine vuruyor abi. Oha demir altın falan çıktı. Zengin olduk ki. Beyler bunun için sizlere ne yapacağım biliyor musunuz? Bir tane silah alacağım, tarayacağım her yeri. Şu silahı çok seviyorum arkadaşlar. Şunun görünüşü çok güzel. Baksanıza dur. Bak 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 bak. Bunu modernle yapabiliyoruz arkadaşlar kendimiz. Bunun mermisi 5.56 idi. 5.56 ama mermi dolduramayacağım çünkü kamera modu var arkadaşlar. Bu kamera modlar olduğunda silah modu çalışmıyor. Ben bir de şöyle bir şey deneyeceğim. Şunları şöyle yap. Heh. Ben kamera alacağım ve şey alacaktım. Neyi alacaktım? Heh, şunu alacaktım. Monitör. Tamam. Arkadaşlar şimdi şuraya yok. Şuraya bir tane kamera koyacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi ne olacak deneyeceğiz. Şunu da kapattım. Bakalım görebilecek miyiz? Gece görüşü var arkadaşlar. Kamera monitörde bakalım. Birinciye bakalım. Hiçbir şey gözükmüyor. Açtım arkadaşlar. Bakın gözüküyor, tuzak falan oldu. Çok güzel bir şey. Bire bakmıştık. Şimdi ikiye bakalım. Evet, ikiye de bakamıyoruz. Zemin biraz büyük olması lazım. Aha, içinde de görüyorum beyler, bakın. Mekanizma falan böyle dışarısında görüyorum. Bayağı güzel bir şey. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Beyler bakın şimdi. İnek olmak istiyorum. İnek olmak için ne yapılır? Bakın şimdi. Hoppa. Bakın şimdi inek alacağım. Hop hop hop. Hop. Oldum mu? Oldum mu? İnek oldum mu? Olamamışım. Allah kahretsin. Neyse. Zaten şey yapacağım arkadaşlar. Bakın beyler, bir de size fake'ten bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Fake love veya şey. Bakın. Game mode 0. Bakın beyler. Ay. Lan fake lavdan yanıyorum. Aa, gitmiyor. Can gitmiyor. Şimdi suyu deneme vakti. Oy, çok vuruyor lan bu. Ay, öldüm. Neyse arkadaş. Oha diyor oyun zaten. Sudan öldü galiba diyor. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.